Meet2Talk artık online. Dünyanın neresinde olursan ol, meet2talk.online web sitemizden hemen şimdi sadece İngilizce konuşarak online eğitim alabileceksin. Nasıl mı? Ana dili İngilizce olan eğitmenler eşliğinde birebir, 3 veya 6 kişilik oturumlardan dilediğini seç, konuşarak İngilizceni geliştir. Kendi seviyene, zamanına ve gününe göre dilediğin eğitmeni seçebilir, hemen online oturumlarda konuşarak ve eğlenerek İngilizceni geliştirmeye başlayabilirsin. Hadi başlayalım. Profilini oluştur. Deneme dersini planla. Eğitmenlerini seç. Haftalık programını oluştur. Eğlenerek İngilizce konuş. İşte bu kadar pratik ve kolay. Meet2Talk.online. Konuşarak İngilizce geliştirmenin online ve pratik yolu.